Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, güzel, sağlıklı bir gün diliyoruz. Başkent'te Sağlık Program ekibi olarak bugün sizler için iki farklı konu başlığı hazırladık. Neler işliyoruz her zaman olduğu gibi önce tanıtımımızı izliyoruz, sonrasında alanlarında uzman konuklarımızdan bilgiler almaya başlıyoruz.
Programımıza gebelik döneminde yüksek tansiyon ve riskleri, tedavisi konusunda bilgiler alarak başlıyoruz. İkinci bölümümüzde kadınlarda meme hastalıklarının erken teşhisi ve tarama programları hakkında sorulara cevap bulacağız. Başkent'te Sağlık başlıyor.
Sevgili izleyiciler, gebelikte yüksek tansiyon ciddi sonuçları olabilen bir sağlık sorunu. Peki anne adayları bu konuda nelere dikkat etmeli? Ayrıntıları Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı Perinatoloji Bilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Nihal Şahin Uysal'dan alacağız. Nihal Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Ee, anne adayları için önemli bir konu başlığı hocam. Şimdi yüksek tansiyon tabii toplumda sık da görülen bir sağlık sorunu ama gebelikte tansiyon tabii farklı riskleri beraberinde getiriyor. Siz, sizden bilgiler alacağız ama ilk olarak gebelikte tansiyon değeri ne olmalı hocam? Bunu sormak isterim. Hangi değerlerde yüksek tansiyon kabul edilir?
Gebelikte yüksek tansiyon değeri bizim sistolik ve diastolik dediğimiz halk arasında daha çok büyük ve küçük tansiyon olarak ifade edilen yüz kırk doksan milimetre civanın üzerine yüksek tansiyon olarak kabul ediyoruz.
Evet.
Ama tabii ciddi hipertansiyon dediğimiz başka bir değer daha var. O da yüz altmış yüz on milimetre civanın üzeridir.
Hı hı.
Gebelikte yüksek tansiyonla sık olarak karşılaşıyoruz sizin de ifade ettiğiniz gibi. Yaklaşık yüzde on iki yirmi iki gibi oranlarda karşılaşabiliyoruz.
Ciddi bir oran diyebiliriz herhalde.
Evet, aynen.
Biraz risklerini konuşalım isterseniz. Yani bu değerlerin üstünde bir değer varsa yüksek tansiyon olarak kabul ediyorsunuz. Peki bu durum ne yapar Nihal Hocam? Hem anne hem bebek sağlığını nasıl etkiler?
Bu durum hem anne hem bebek sağlığını olumsuz etkileyebiliyor. Anne de hipertansiyon klasik bildiğimiz, yani gebe olmayan hastalarda da yaptığı şeylerin tamamını gebelerde de yapabiliyor. Yüksek tansiyon bütün sistemleri etkileyebiliyor. Anne de beyin dokusunu etkileyip ciddi hipertansif değerlerde beyin kanaması görülebilir. Göz damarlarını etkileyip retinopati, görmeyle ilişkin problemler yaratabilir. Akciğer dokusunu etkileyip akciğer ödemi dediğimiz solunum sıkıntısına neden olabilir. Ya da böbreklere giden kan akımını etkileyip böbrek yetmezliği kadar ciddi tablolara neden olabilir.
Diğer hastamız bebek açısından da ciddi problemler yaratabiliyor tabii yüksek tansiyon.
Evet.
Neler olabiliyor bebekte de? Bebekte anne karnında gelişme, büyüme kısıtlılığı gelişebiliyor. Bebeklerin sıvısı azalabiliyor, oligohidramniyoz dediğimiz. Yine yüksek tansiyona bağlı bebeğin eşi doğumdan önce yerinden ayrılabiliyor. Plasenta dekolmanı olarak adlandırıyoruz ki bu aslında bebeğin hayatını tehdit eden bir durumdur.
Hı hı.
Hızla müdahale edilmezse bebek kaybedilebiliyor böyle bir durumda. Ve yine hem anne hem bebek açısından en olumsuz sonuç tabii ne yazık ki kayıpla sonuçlanabilir hipertansiyon, ölüme kadar gidebilir her iki hastamız için de.
Ciddi sonuçları olabilir. Yani hem anne hem bebek sağlığı için çok kritik.
Tabii.
O zaman böyle gebe kadınlara hocam arada bir tansiyonlarını ölçmeyi önerebilir miyiz mesela? Hemen aklıma o geldi ama.
Tabii biz zaten bütün kontrollerde annelerin tansiyonlarını kontrol ediyoruz istisnasız.
Siz zaten ölçüyorsunuz.
Tabii yüksek tansiyon şüphesi olan veya bu riskleri taşıyan annelerde muhtemelen birazdan ifade ederiz o grup hastalarımızı. Onlarda da evde tansiyon takibi yapmalarını öneriyoruz mutlaka ve o tansiyon çizelgeleriyle bize kontrole geliyorlar.
O aralıkları bilmek istiyorsunuz. Acaba hani hastane dışında ev ortamında kaç ölçülmüş?
Evet.
Hocam riskli grubu hemen konuşalım. Çok önemli. Hangi, hangi anne adayları daha riskli yüksek tansiyon açısından gebelikte?
Daha önceki gebeliğinde hipertansiyon yaşamış anne adayları. İleri yaş gebelikte gebeliği yaşayan anneler. Bu daha çok otuz beş yaş üstü anneler ama tabii e, mevcut durumda ileri yaş annelerimizin sayısı da oldukça artıyor.
Evet.
Yine ailesinde tansiyon hastalığı olanlar, örneğin annesinde veya kız kardeşinde gebelikte hipertansif bir problem yaşamışsa o e, hastamızda da risk artıyor. Gebeliğe kilolu başlayan, obezite problemi olan anneler ya da gebelikte hızlı kilo alan anneler, yani gebelikte çok kilo alan annelerde de hipertansiyonla daha çok karşılaşıyoruz. Yine diyabet hastalığı olan annelerle daha çok karşılaşıyoruz. Çoğul gebeliği olanlarda daha fazla karşılaşıyoruz. Ama e, asıl bu hipertansiyon gebelik zehirlenmesi dediğimiz bir alt türü vardır.
Evet.
Bunu hiç gebe kalmamış nullipar genç annelerde karşılaşabiliyoruz. Yani kendi başına hiç gebe kalmamış genç bir hastada bir risk faktörü.
Bile ortaya çıkabiliyor.
Evet.
Özellikle de genç yaşlarda mı ortaya çıkıyor bu hocam?
Genç yaşlarda ve ilk gebeliklerde ortaya çıkabiliyor.
İlk gebeliklerde ve bebeğin kaybıyla da değil mi sonuçlanabiliyor?
Sonuçlanabiliyor tabii. Bu gebelik zehirlenmesi dediğimiz tansiyon alt tipi ciddi bir tablodur ve hızla müdahale etmemiz gereken bir tablodur.
Çok ciddi sonuçları var. Ne kadar önemli, ne kadar kontrol altında olması gereken bir konuyu konuşuyoruz. Peki daha önce hiç yüksek tansiyon problemi yaşamamış bir anne adayını düşünelim Nihal Hocam. Yani önceden hiç tansiyonu yükselmemiş, normal seyirlerinde devam ediyor. Ama gebelikte tansiyonu yükselebilir mi? Yine de öyle mi?
Yükselebilir. Tabii yükselebilir, aynen.
Bu sorunla karşılaşabilir.
Biraz önce ifade ettiğimiz hasta grubu bu aslında. Daha önce hiç gebeliği de yok hastanın ve geldi bize ilk tansiyon, ilk gebeliğinde tansiyon problemiyle karşımıza gelebilir.
Şimdi bir, bir de sınıflandırıyorsunuz.
Tabii.
Bazı alt tipleri daha mı riskli Nihal Hocam?
Tabii bazı alt tipleri daha riskli. Şimdi gebelikte tansiyon şöyle sınıflandırıyoruz aslında. Bir kronik hipertansif olabilir. Yani aslında hasta gebe değilken de hipertansiftir.
Hı.
Hipertansiyonu vardır ve gebe kalmıştır.
Ve tansiyonu devam eder.
Bunlara tansiyonu devam ediyor tabii gebelikte. Genellikle bu hastalarımızın gebeliğin ilk iki üç ayında, yani ilk altı ayında tansiyonları iyi gider. Gebeliğin fizyolojisi gereği son üç ayda gebelikte tansiyonları daha yüksek seyretmeye başlar. Kronik hipertansif hastalarımızın. Bir de gebelikte ilk kez tansiyon problemiyle karşılaşan hastalarımız vardır. Genellikle yirminci gebelik haftasından sonra ortaya çıkar. Buna gebelik hipertansiyonu diyoruz. Biraz önce bahsettiğim bizim preeklemsi dediğimiz, gebelik zehirlenmesi dediğimiz tabloda ise eşlik eden diğer organ tutulumları vardır hipertansiyona. Böbreklerden protein kaçağı vardır. Biraz, biraz önce bahsettiğim diğer bütün sistemler etkilenebilir.
Hı hı, hı hı.
Preeklemsi en ağır tablolardan birisidir. Bir de beyin dokusunun da artık hipertansiyondan eklen, etkilendiği nöbetle gelebilir anne. Eklemsi diyoruz bu tabloya da. Bu da farklı bir alt tipidir ve en ağır tablolardan birisi de bu eklemsidir.
Nihal Hocam, şimdi tedaviyi sormak istiyorum ama belirti veriyor mu peki? Yani bir anne adayı tansiyonun çıktığını anlayabilir mi? Yani bu sınıflandırmalar çok da ciddi tabii, sonuçları beraberinde getiriyor, az önce anlattınız hocam. Ya hisseder mi anne adayı böyle bir sorunu?
Bazen hissedebilir, bazen hissedemeyebilir. Bazen anneler kendisini kötü hissetme, kendimi kötü hissediyorum, baş ağrım oluyor diyebilir.
Hı hı.
Biz zaten rutinde tansiyon takibi yaptığımız için çoğu zaman annenin şikayeti olmaksızın yakalıyoruz bu hastaları. Yani hasta kontrole geldiğinde aynen rutin takipte yakalıyoruz.
Rutin takipte.
Ama bazen hasta gerçekten de kendini kötü hissedebilir veya bebek hareketlerinde azalmayla gelip hastanın kan basıncı yüksek çıkabilir.
Bu önemli. Tabii fark edilmeden de değil mi?
Tabii bu çok önemli. Aynen.
Erkenden e, teşhis edilmesi. E, eminim hem anne hem bebek sağlığı için önemli.
Tabii.
Tedavi de konuşalım mı Nihal Hocam? Şimdi e, gebelikte ortaya çıkan yüksek tansiyon tedavi ediliyor mu diye soralım. Çünkü gebelikte hep şöyle bir kaygı olur. Hani ilaç mı kullanacağım? İlaç kullanmasam olmaz mı? Bebeğime zarar verir mi? Hocam yüksek tansiyonu tedavi ediyor musunuz? Gebelikte nasıl tedavi ediyorsunuz?
Yüksek tansiyonu gebelikte tedavi etmek için tansiyon kriterlerimiz var. Bizim biraz önce bahsettiğim ciddi hipertansif değerleri olan hastalarda ilaç başlıyoruz. Yani yüz altmışa yüz on milimetre civa gibi değerleri gördüğümüzde. Hedef tansiyon değerlerimiz de hiçbir zaman yüz yirmi seksen değil bizim hipertansif bir gebede. yüz kırk doksan civarı tutmaya çalışıyoruz kan basıncını.
Hı hı.
Ama hipertansiyon tedavisi aslında bıçak sırtı bir tedavidir. Çünkü tansiyonu yüksek tutarsanız anne zarar görür, tansiyonu çok düşürürseniz de bebek zarar görmeye başlıyor.
O yüzden çok dikkatli takip edilip iyi ayarlanması gerekiyor bu kan basıncı değerlerinin. Biz tansiyon ilacı başlayıp hastanın tansiyonunu yüz yirmi seksen yapmaya çalışmıyoruz. Ama tansiyonun çok kontrolsüz yükselip annenin bundan etkilenmesini de istemiyoruz. yüz altmışa yüz on milimetre civa değerini gördüğümüzde müdahale ediyoruz. Genellikle biraz önce bahsettiğim gebelik zehirlenmesi gibi tablolarda akut, yani hızla düşüren ilaçları kullanırız biz. Akut antihipertansif tedavi veririz. Kronik hipertansif hastalarda ise onlar zaten biraz daha kronik hipertansif hastalar gebeliğin başından itibaren ilaç başladığımız hastalardır aslında. Genellikle onlar kullanırlar.
Yani ila- gebelik boyunca kullanıyorlar mı hocam?
Gebelik boyunca güvenle kullanabildiğimiz, yıllardır bildiğimiz ilaçlar var. Yani hani gebelikte ilaç kullanmak tehlikeli olabilir ama bildiğimiz, güvendiğimiz, bir sıkıntı yaşamadığımız çok ilacımız da var. Bunları tercih edebiliyoruz.
İlaç kullanmadığınız durumlarda hani anne adaylarından ne bekliyorsunuz Nihal Hocam? Neler yapmak gerekir? Çünkü bir grup hastada ilaç kullanmadan takip ediyoruz dediniz.
Evet. Onlar da annelerin diyetlerine dikkat etmesini öneriyoruz. Ne yesinler? Meyve sebze ağırlıklı yesinler, düşük yağ içerikli besinler tüketsinler. Ve e, tuz alımı açısından kronik hipertansif hastalarda iki nokta dört gram gibi günlük tuz alımını kısıtlayabiliyoruz ama gebelik hipertansiyonunda, yani kronik hipertansif değil, ilk kez gebelikte karşılaşmış hastalarda aslında normal tuzlu diyet öneriyoruz bu hastalara. Gebelikte kilo alımlarına mutlaka dikkat etmelerini öneriyoruz. Egzersiz, istirahat öneriyor muyuz? Ağır bir egzersiz önermiyoruz tabii. Biz bu hastalarda daha çok dinlenmeyi tercih ediyoruz. Yani mesela çalışıyorsa, yoğun tempoda çalışıyorsa işte evinizde istirahat edin diyoruz. Ama bu tabii yatak istirahati değil. Yani evde günlük işlerini yapabilir.
Hı hı.
Böyle sürekli yatmasına da gerek yok.
Hı hı.
Çünkü e, sürekli yatan bir gebenin de başka riskleri ortaya çıkabiliyor. Onu da tercih etmiyoruz.
Yani gündelik hayatına devam edecek.
Evet, ağır bir iş yapmayacak ama günlük yapabilir.
Mesela yürüyüş yapabilir mi Nihal Hocam?
Günlük yürüyüş yapabilir.
Günlük yürüyüşlerini yapabilir. Ee, ama diyetine de dikkat etmek bu aşamada çok önemli. Bir diyetisyen yardım alınabilir mi mesela?
Kesinlikle.
Tabii siz de çok önemli önerileri veriyorsunuz ama bazen kilo kontrolü zor olabiliyor bu süreçte.
Evet, eğer kilo problemi varsa mutlaka diyetisyenimizle birlikte çalışıyoruz ama kilo problemi yoksa bu bahsettiğimiz önerileri biz veriyoruz. Eğer kontrol edebiliyorsak, ki genellikle hastalarımız bu konuda dikkatli davranıyorlar ve diyetlerine uyabiliyorlar, o zaman çok sıkıntı yaşamıyoruz.
Hı hı, hı hı.
Ama kilo problemi olan hastalarımıza tıpkı diyabeti olan hastalar gibi mutlaka diyetisyen yardımı alıyoruz.
Şimdi ilaç kullanan da bir gebe e, grubunuz oluyor. Eğer yüksek tansiyonu, önceden de tansiyon hastasıysa dediniz değil mi Nihal Hocam, yanılmıyorum.
Evet.
Gebelikte de tabii tansiyon. Peki bu önceden kullanılan ilaçlara mı devam ediliyor yoksa daha farklı bir grup mu kullanılıyor?
Önceden kullandığı ilaçları gözden geçiriyoruz. Genellikle o ilaçları değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü örneğin gebe olmayan hastalarda sıklıkla kullanılan A C E inhibitörü dediğimiz antihipertansif ilaçlar vardır. Çok da güzel tansiyon kontrolü yaparlar ama gebelikte kesinlikle kullanmayı tercih etmiyoruz.
Evet.
Gebeliğin ilk üç ayında bebeklerde malformasyon, anomalilere neden olabiliyor.
Sonraki aylarda kullandırdığımızda bebeğin böbrek gelişimini etkileyebiliyor veya yeni doğan döneminde ölüme varan sonuçları olabiliyor bu tarz ilaçların. O yüzden onları kesiyoruz mutlaka gebe kaldığı anda ve gebelikle uyumlu olan, örneğin en sık kullandığımız ilaç alfa metil depo, depo, dopadır.
Hı hı.
Buna geçiyoruz kronik hipertansif hastalarımızda.
Hı hı.
Bir de tabii yine kullanmak zorunda kaldığımız ama bir takım yan etkileri olan ilaçlarımız da olabiliyor tansiyon kontrolü için. Bunlar ne gibi yan etkiler yapabiliyor? Bunları takip ediyoruz tabii. Anne, bebeğin gelişmesini olumsuz etkileyebiliyor. Yani bizim verdiğimiz ilaç da bebekte gelişme geriliği yapabiliyor. Bizim verdiğimiz ilaç da bebeğin suyunu azaltabiliyor. Veya yeni doğan döneminde bebeğin kan şekeri düşebiliyor. Nabzı, bradikardisi olabiliyor. Nabzı yavaşlayabiliyor. Bütün bunları kontrol altında tutmaya çalışarak tedavimizi planlıyoruz.
Son bir dakikanın içindeyiz. Daha mı sık kontrol etmek lazım hocam? Yani gebelikte tansiyon şikayeti, yüksek tansiyon şikayeti varsa kişinin, kadının.
Tabii bu hastalar zaten yüksek gebelik grubuna giriyorlar ve bu hastaları daha sık, kesinlikle riskli gruptalar.
Riskli gruptalar aslında.
Bu hastaları daha sık kontrole çağırıyoruz. Biraz önce bahsettiğim tansiyon çizelgelerini tüm hipertansif hastalarımız yapıyor. Yani o hastaların hepsine biz evde tansiyon takibi yapmalarını söylüyoruz ve yüz kırk doksan değerlerini gördüklerinde mutlaka geliyorlar hastaneye ve biz tekrar gözden geçiriyoruz, değerlendiriyoruz.
Çok önemli. Salgın sürecinde de aman bu kontrolleri aksatmayın diyelim, değil mi Nihal Hocam?
Kesinlikle.
Gerçekten hem bebek hem anne sağlığı için önemli bir konu başlığıydı. Değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, farklı bilgiler alarak devam edelim. Programımızın ikinci bölümünde meme hastalıklarının erken teşhis edilebilmesi için neler yapabiliriz? Önemli sorulara cevaplar bulacağız.
Uyku, sağlığımız ve hayatta kalabilmemiz için gerekli ihtiyaçlarımızdan bir tanesi. İyi bir uykunun önemini çoğumuz biliyoruz ancak çok azımız uykuya öncelik veriyor. Günde altı saatten az uyuyan kırk beş yaş üstü kişilerin günde yedi sekiz saat uyuyanlara göre kalp krizi ve felç geçirme riski yüzde iki yüzden daha fazla. Uyku yetersizliği hücrelerin insülin direncini de azaltıyor, böylece şeker hastalığına yakalanma riskiniz artmış oluyor. Uyku, bağışıklık sistemine ait hücreleri de etkilemekte. Uyku yetersizliği, bağırsak, prostat ve meme kanserleri için risk oluşturmakta. Uyku sırasında özellikle de derin uykuda beynimizde biriken bazı toksin proteinler temizlenmekte. Az uyuduğumuzda yeni şeyler öğrenmekte zorlanırken, Alzheimer gibi unutkanlıkla karakterize olan hastalıkların riski de artmakta.
Ayrıca uyku yetersizliği daha sinirli ve agresif olmamıza neden oluyor. on altı saat uykusuz kalan bir kişide mental durum değişikliği ortaya çıkmakta ve bu süre on dokuz yirmi saat olduğunda kişinin bilişsel durumu iyice bozulmakta. İşte tüm bu nedenlerle uyku düzenimizi doğru yapmalı, yaş grubumuza göre önerilen uyku saatlerine uymalıyız. Her gün için önerilen uyku süreleri yaş aralıklarına göre şu şekilde. Yeni doğan bebeklerde on dört on yedi saat, bir yaşına kadar olan bebeklerde on iki on beş saat, bir iki yaş arasında olan çocuklar için on bir on dört saat, okul öncesi çocuklarda on on üç saat, okul yaşındaki çocuklarda dokuz on bir saat, gençlerde sekiz on saat, yetişkinlerde yedi dokuz saat ve yaşlılarda ise yedi sekiz saat.
Sevgili izleyiciler, kadınlarda meme hastalıklarının erken teşhisi hayat kurtarıyor. Salgın sürecinde özellikle tarama programlarının aksatılmaması, kendi kendine muayene gibi önemli konu başlıkları da bu hastalık grubu için gerçekten çok önemli konu başlıkları olarak karşımıza çıkıyor. Bu konuyu gündemimize alacağız bu bölümümüzde. Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi Aile Hekimliği Anabilim Dalı'ndan doktor öğretim üyesi Füsun Sözen bizlerle olacak. Füsun Hocam, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Hocam, meme hastalıklarında erken teşhis hayat kurtarıyor. Tabii salgın sürecinde maalesef bazı kontrollerini aksatan, tarama programlarını nasılsa sonra da yaptırırım diyen pek çok kişi oldu, pek çok izleyicimiz oldu. Tabii burada biraz bu konunun önemini konuşalım isterseniz hocam. E, tabii kendi kendine muayene de çok önemli, tarama testleri de çok önemli ama salgın sürecinde bu konunun önemine nasıl vurgu yapmak lazım?
Evet, gerçekten e, bu salgın sürecinde, pandemi sürecinde e, periyodik muayeneler, genel sağlık kontrolleri ve taramalar e, aksadı e, ve bu konuda e, farkındalıkları sağlamamız lazım. Çünkü e, pandemi devam ediyor, belki azalacak e, günler içinde ama kişilerin kendi sağlıklarıyla ilgili kontrollerini mutlaka yaptırması lazım. Özellikle kadınlarımız bu konuda çok sık görülen, biliyorsunuz meme kanseri kadın ölümlerinde birinci sırayı e, tutuyor. O, o konuda e, bilinçlendirmemiz ve kendileri konusunda bir farkındalık sağlamamız lazım özellikle kadınlarda. Çünkü yirmi yaşından itibaren tüm e, kadınlar e, ergenlik dönemi bittikten sonra kendi kendine meme muayenesi yaparak, klinik meme muayenesi yaptırarak ve daha ilerleyen yaşlarda mamografi çektirerek memeleri konusunda bilgi sahibi olabilirler.
Şimdi bu süreçte lütfen bu e, taramalarımızı, kontrollerimizi aksatmayalım da diyelim, değil mi Füsun Hocam?
Tabii ki aksatmayalım.
Yani tedbirlerimizi alarak.
Evet, aksatmayalım. E, aslında e, meme dokusu e, vücudumuzun dışında olan bir doku ve aslında tanı konması daha kolay.
E, eğer kadın kendi memesinin e, farkında olursa, kendi meme muayenesini yapabilirse, bu konuda farkındalığı olursa erken tanı da gerçekten bu konuda çok önemli.
Biraz konuşalım mı bu konuyu?
Evet, evet,
Yani kendi kendine meme muayenesi, evde yapabileceğimiz.
evet.
Şimdi ne önereceksiniz bu konuda? Yani yirmi yaşını doldurmuş kişiler, her kadın başlayabilir bu muayeneye, değil mi Füsun Hocam?
Her, evet, evet. Meme muayenesini e, belli e, şekilleri var, birkaç şekli var. E, ama kendine hangi yöntem uygunsa bu yöntemi seçerek yapabilir.
Hı hı, hı hı.
Ne zaman yapmalı?
Evet.
E, genellikle adet gören kadınlar adetin yedi ila sekiz onuncu günleri arasında, yani adet bittikten sonraki sekiz ila onuncu günlerde. E, menopoz dönemindeki kadınlar kendileri belirledikleri her ayın bir gününde yapabilirler. Emzirmekte olan kadınlar e, bebeğini emzirdikten sonra, meme boşaldıktan sonra bu muayeneyi yapabilirler. E, ayrıca doğum kontrol hapı kullanan kadınlar da kontrol hapına o ay başlamadan önceki gün meme, kendi kendine meme muayenesini yapabilirler.
Gebe kadınlar da yapsınlar mı Füsun Hocam?
Tabii ki yapsınlar, tabii ki yapsınlar. Ee, şimdi meme muayenesini neden yirmi yaşında diyoruz?
Evet.
Eğer kadın kendi memesini tanırsa ondaki farklılıkları da daha erken tanır. Meme kanserinde erken tanı gerçekten çok önemli. Erken tanı koyduğumuzda yaşam kalitemizde hiçbir bozulma olmuyor. Ve aslında meme muayenesinde yaşam kalitesi çok önemli derken hani kanserin ne kadar kötü etkiler yarattığını biliyoruz. Erken tanı parmaklarımızın ucunda aslında. Kadınların parmaklarının ucunda.
Parmaklarımızın ucunda. Kendi kendimizi muayene ederek.
Muayene etmek, evet. Bu üç parmağımızın e, dolgun yüzlerini kullanıyoruz.
Evet hocam.
E, birkaç yöntem var. Öncelikli olarak gözle izliyoruz. E, iki elimizi, kollarımızı bedenimizin iki yanına sarkıtıyoruz. Ayna karşısında olabiliyor bu. Ve memede değişiklikler var mı, asimetri var mı, bir, bir meme diğerinden büyük mü, yukarıda mı, aşağıda mı, meme başı ile ilgili bir değişiklik var mı?
Bir farklılık var mı?
Evet, bir çekinti var mı? Gözle görünen bir akıntı var mı? Ya da bir cilt değişikliği var mı? Kabuklanma var mı? Ona bakıyoruz. Bir başka yöntem eller iki el havaya kaldırılarak yapılıyor başımızın arkasında. Bir başka yöntem de eller bele konularak ve hafif öne eğilerek. Burada kasların kasılmasına da bağlı olarak memedeki farklılıkları, çekilmeleri daha iyi görebiliyoruz.
Hı hı.
Bir ayna karşısında yapılan yöntem var. Bir e, duşta yapılan yöntem var. Daha e, belki rahat yapabiliyor bayanlar, kadınlar. Bir de yatarak muayene edici, yatak, yatak üzerinde uzanarak, sırt üstü uzanarak, evet, e, muayene edeceğimiz meme tarafındaki e, kolumuzu başımızın altına koyup or, hafif bir yastığın üzerine denk getirerek, altına yastık koyarak rahat bir şekilde yapabiliriz.
Uzanarak. Sırt üstü, değil mi hocam? Evet. Rahat bir şekilde
Ha, nasıl muayene edeceğiz? Gene parmaklarımızın, üç parmağımızın ucunu kullanacağız.
ucunu kullanacağız.
Dairesel yöntemler olabilir. Meme başından başlayarak etrafa doğru e, dairesel yöntemlerle yapabiliriz.
Hı hı.
Işınsal yöntemler olabilir. Meme başından Dışarıya doğru ışınsal tarzda dediğimiz e, muayene parmaklarımızla gidebiliriz.
Böyle böyle yani çize, çizerek sanki
Işınsal, evet, her yöne sanki bir ışın, her yöne ışın e, çıkarıyormuş gibi.
geliyormuş gibi. Evet.
E, bir ızgara metodumuz var. O ızgara metodumuzda da yukarıdan aşağıya e, inerek çıkarak inerek çıkarak yapabiliriz. Üç yöntemimiz var.
Bunlardan birini mi seçmek lazım?
Birini seçebilir, hepsini yapabilir ama bir hangi yöntem kendine kolay geliyorsa, hangi yöntemi alışkanlık haline getirdiyse o yöntemle devam edebilir kadın.
Mesela böyle yuvarlaklar çizerek olabilir mi Füsun Hocam?
Yapabilir. Evet, bir kere üç parmak birbirine bitişik olacak, parmakların arasında mesafe olmayacak, üç parmağımız birleşik olacak, evet, ve birbirini takip eden hareketler şeklinde devam edebiliriz.
Bir gösterin hocam hemen ekrana. Hepimiz görelim.
Özellikle dairesel hareketlerde hep birbirini açmadan parmaklarımızı yapacağız.
Açmadan, çünkü ufacık bir farklılığı bile hissetmek için.
E, farklılığı hissetmemiz için. Evet, hangi alana bakalım? Şimdi klavikula altından, yani köprücük kemiğimizin altından başlayalım o alandan.
Yani
Ön e, göğüs ortasına inen çizgi, iç çamaşırımızın altından devam eden ve ön e, orta koltuk altı çizgimizi, yani bütün bu alanı elle muayene etmemiz lazım.
evet, evet. Sadece göğüs bölgesi değil, meme bölgesi değil yani hocam.
Değil, evet, evet.
Bu önemli bir ayrıntı.
Evet, bir alan bu. Evet, çünkü burada da lenf bezleri olabilir. Belki memedeki bir kitleyi tespit edemeyebiliriz o anda ama daha küçük olabilir ama bir lenf bezini mesela elimize gelebilir. Oradaki bir sertlik, oradan da tanıya gidilebilir.
Evet.
Onun için koltuk altı muayenesi de çok önemlidir.
Koltuk altında muayene edeceğiz. Her meme muayenesinde değil mi Füsun Hocam?
Evet, muayenesinde, evet, her meme muayenesi. Yani yirmi yaşından sonra eğer kadınlar, genç kızlarımız her ay memelerini bu şekilde muayene ederlerse memelerindeki en ufak bir değişikliği fark edebilirler. Maalesef bu sıklıkta yapmıyoruz.
Biraz korkuyor muyuz Füsun Hocam?
Evet, biraz korkuyoruz.
Yani biraz korkuyoruz, çekiniyoruz.
Elimizde bir şey mi gelecek acaba, bir şeyle mi karşılaşacağız?
Evet, hepimiz yaşıyoruz o duyguyu.
Evet, bir de meme dokusu biliyorsunuz biraz pütürlü, biraz şekil değişiklikleri olabilir.
Hemen elimize bir şey gelse rahatsız oluyoruz.
Evet, elimize bir sertlik mi geldi acaba şeklinde tedirgin olabiliyorlar. Ben hani halka yaptığımız böyle taramalar esnasında anlattığımda kırk elli yaşlardaki kadınların hiç memelerine dokunmadıklarını, hiç kendilerini muayene etmediklerini gördük, tespit ettik maalesef. Yani zannediliyor ki sadece doktora gidilecek, bir ultrason, mamografi yapılacak, ancak o zaman memede bir tanı konulabilir zannediliyor ama aslında kendi kendine meme muayenesi gerçekten çok önemli.
Yani kendi memesini tanıması için çok önemli.
Çok önemli gerçekten.
Yani ayda yılda bir yapılan meme muayenesini, kendimize yaptığımız meme muayenesinin bir anlamı var mı Füsun Hocam?
Hayır, hayır, yok, hiç tanımamış oluyoruz ve elimize gelen ilk şey, tespit ettiğimiz ilk şey bize kötü bir şey olarak geliyor.
Değil mi? Çünkü mememizi tanımamış olacağız aslında. Miş gibi geliyor.
Onun için düzenli yapılırsa işte her adet döneminden bitiminde e, bu şekilde E, daha iyi tanı koyabilir e, kadınlar. Daha sonra kırklı yaşlara geldiğimizde artık yirmi ile kırk yaş arasında ama mutlaka bir ila üç yılda bir de bir klinik meme muayenesi, bir genel cerrahi muayenesi de gerekiyor.
Bir uzman el, evet.
Daha profesyonel bir muayene gerekiyor.
Evet.
kırk yaşından sonra bizim ulusal tarama programlarımızda kırk ila altmış dokuz yaş arasında da mamografi ve meme ultrasonunu birlikte yürütüyoruz.
Birlikte. Hatta ultrason daha erken yaşlarda da başlayabiliyor galiba.
Evet,
Mesela ailesinde meme kanseri öyküsü olanlar için farklı bir öneriniz olur mu hocam?
evet, taramalar daha erken yaşa çekilebiliyor. E, meme kanseri annede, işte teyzede varsa, kardeşte varsa özellikle daha erken yaşta taramalarımızı başlatabiliyoruz. Bazı ülkelerin tarama programında mamografi elli yaşında başlıyor. Bizdeki ulusal tarama programımız kırk yaşında başlıyor.
kırk yaş değil mi? Evet.
Aile hekimlerine başvurabilir kadınlarımız.
Evet, nereye başvuralım? Bu çok önemli bir konu Füsun Hocam.
Evet, evet.
Hani e, süremizin de sonuna gelmeden bu konuyu konuşalım. Aile hekimlerine başvurabilir miyiz?
Aile hekimlerine başvurabilirler ve ayrıca KETEM'ler var biliyorsunuz. Kanser Erken Tanı Eğitim Merkezlerimiz. Ülke çapında iki yüz elli dört tane KETEM'imiz var. Özellikle büyük şehirlerde daha fazla sayıda. Bunlardan yaklaşık elli küsürü gezici ekipler, gezici mamografi cihazlarımız da var. Öyle olduğu için KETEM'lere başvurabilirler.
Ücretsiz olarak bu testleri yaptırabilirler.
Ücretsiz, evet maalesef yani bilmiyor, kadınlarımız bilmediği için de ulaşamıyorlar.
Evet, lütfen. Evet hocam.
KETEM'ler bu e, ulusal tarama programları içinde kadınlardaki meme taramalarını yapıyorlar. iki yüz elli dört e, KETEM merkezi var. E, üçüncü basamak kuruluşlara başvurabilirler. Yani üniversitelere başvurabilirler, eğitim araştırma hastanelerinin genel cerrahilerine başvurabilirler.
Tabii ki, tabii ki. Bu da bir, bu da bir seçenek.
Bu da bir seçenek. Yani ülkemizde illa aile hekimi üst basamağa sevk edecek diye bir sorun olmadığı için bütün basamaktaki kuruluşlara e, ulaşabilirler. Bu KETEM'lerde ayrıca serviks kanseri kadınlarda, rahim ağzı kanseri, kolon kanseri ile ilgili de e, taramalar yapılıyor.
Yani bu dönemde lütfen bunları aksatmayalım. Erken teşhis hayat kurtarıyor. E, Füsun Hocam, yaş ilerledikçe biraz daha farkındalığımız art, artıyor da o mesela yirmili yaşlarda bir meme muayenesini e, belki çok önemsemiyoruz ya da gerekli görmüyoruz. Yani gözlemim yanlış mı hocam bilmiyorum.
Çok doğru. Gençler kendilerini hep sağlıklı algıladıkları için biz de bu dönemi, hani adolesan ve sonrasını, gençlik dönemini sağlıklı bir dönem olarak algıladığımız için bu tarz hastalıkların olmayacağını düşünüyoruz.
Evet.
Ama maalesef ki çok erken yaşlara meme kanseri tanıları koyduğumuz hastalar oldu. Diğer hastalıkların, memenin diğer hastalıkların tanısı açısından da önemli.
Tabii iyi huylu.
Sadece kanser açısından değil, kistik hastalıklar açısından da meme muayenesinin çok önemi var.
Son bir mesaj alalım mı? Süremizin sonuna geldik Füsun Hocam.
Evet, erken tanı hayat kurtarır diyoruz. Meme muayenelerini ihmal etmesinler ve e, gerçekten erken tanı onların parmaklarının ucunda diyoruz.
Lütfen. Biz de bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz hocam. Sağ olun.
Ben.
Evet sevgili izleyiciler, bugün de iki farklı konuda alanlarında uzman konuklarımızdan yine farklı bilgiler aldık. Programımızın sonuna geldik. Güzel, keyifli ama en önemlisi sağlıklı bir gün diliyoruz sizlere. Hoşçakalın.